Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten tekrar selamlar, saygılar. yirmi beş Temmuz Cuma günü akşam İstanbul Veli Efendi At Yarışı tahminleri için karşınızdayız. on koşulu iki altılı ganyandan oluşan bir program. Tabii ki e, tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizlerden beğeni ve yorumlarınızı rica ediyoruz. Katkılarınız bizler için çok önemli. Gelelim birinci koşuyla İstanbul yarışlarına. Satış koşusuyla başlıyoruz. Saat on altı kırk beşte birinci altılıyı bin dört yüz çimde üç yaşlı Arapların mücadelesinde favorim üç numaralı Efsane Hanım Ali Yıldız'la rakibi bir numara Beroş olabilir. Yine sekiz numara Serdeniz uygun kilosuyla Müslüm Çelik'le yazdık. Ve son olarak da yedi numaralı Yaverim Sadık Altay'la yazdık. Sıralama üç bir sekiz yedi şeklinde birinci koşuda. İkinci koşu üç yaşlı İngilizlerin dişleri, e, düzeltiyorum, maiden bir yarış bin dokuz yüz çimde. E, burada ben öncelikle tuttuğum safkan bir numara Trailblazer Özcan Yıldırım'la, rakip olarak kendisine üç numara Burhanettin Bey Ali Yıldız ve yedi numara Urfa Kartalı Gökhan Kocakaya. Sıralama bir üç yedi şeklindedir. Üçüncü koşu handikap on beş üç yaşlı İngilizlerin iki bin sentetik yarışı. Burada favorimiz iki numaralı Blaze Thunder Ahmet Çelik'le iki yarıştır kazanıyor. Rakibi bir numaralı Vermit Rax Enes Bozdağ. Son yarışı ölçü değil. Onun dışında üç numara Koç Arslan Ayhan Kurşun, hatta beş numaralı Zelucci Mehmet Kaya. Sıralama iki bir üç beş şeklindedir. Dördüncü koşu iki yaşlı İngilizlerin şart üç bin üç yüz sentetik yarışı, altı at start alıyor. Burada ise e, favorimiz dördüncü koşuda ve bankomuz aynı zamanda bir numaralı Knauwort Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyoruz. Bir numara tekimizdir. Hem yedi plase hem birinci altının dördüncü ayağı için. Beşinci koşu saat on dokuzda ikinci altılı başlıyor. üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin dokuz yüz çim yarışı. on bir at start alıyor. Favorimiz üç numarada Aramit Özcan Yıldırım. Rakibi bir numara Izanagi Müslüm Çelik. Daha sonra yedi numara Tatbikat Akın Sözen. iki numara Palurimen Ayhan Kurşun ve on numara ikülerden Slim Reaper Mehmet Kaya. Zor bir yarış, sıralama üç, bir, yedi, iki, on. Altıncı koşu şart beş dişi dört yaşlı Arapların bin beş yüz sentetik yarışı. sekiz ismi mücadelesinde üç at yazacağız. bir numaralı Nergis ile başlıyoruz. Grubun en yüksek handikap puanlı Safkan Ali Yıldız'la favorimiz. iki tane rakibi var. yedi numaralı Dilara Sultanım. Son yarışında da güvendiğim bir safkandı. Biraz hayal kırıklığı oldu. Gökhan Kocakaya ile yine de yazıyorum. Ve altı numaralı Bayan Altın Ahmet Çelik. Sıralama bir, yedi, altı. bir, yedi, altı.
Yedinci koşu kısa vade yedi, bin dört yüz çim yedi atın mücadelesi. Favorimiz iki numaralı Günötesi Mehmet Salih Çelik'le, rakibi bir numaralı, bir numaralı Lima Ayhan Kurşun'la, daha sonra yedi numaralı Bozkır Efes'i Özcan Yıldırım. Son olarak da burada bir isim daha söylemek isterim. O da üç numara Haznedar Ali Yıldız. Sıralama iki bir yedi üç. sekizinci koşu Profesör Kenan Binan koşusu, günün bence en zevkli yarışı. En merakla beklenen yarışı yedi at koşuyor. Ben burada beş atı birbirinden ayırt edemedim. Çünkü çok iyi atlar var. Bir yanda favorimiz altı numaralı Tombi. E, son koşusu Ölçüde Gazi sekizinciliği. Tekrar Selim Kaya ile buluştu. Erkek tay deneme galibi biliyorsunuz favorimiz. Rakibi burada yedi numaralı Tulumar Gökhan Kocakaya ile, o da son Gazi koşusu ölçü değil. Tekrar ideal pist ve mesafesine döndü ikinci atımız. Yine bir numaralı Deo Volante bu tarz mesafelerde her zaman çok iyi koşuyor ama bir şekilde geçilecek bir safkan buluyor. Yine de yazıyoruz istikrarından dolayı. Ama bu sefer bir önceki yarışlarına göre çok daha sert rakipler var. Ee, yine de erkek tay denemede de çok iyi koştuğunu düşünürsek onu da yazmamız gerekiyor. Sonra son yarışını kazanan üç numaralı Nart Ateşi var burada Eren Yavuz'la, onu da yazıyoruz. Ve hatta dört numaralı Patrick Star geçen senenin çok önemli bir safkanı. Son Gazi koşusu ölçü değil, tekrar sevdiği piste döndü. Yani bir, bir nevi çok çok iyi orta mesafe atları bir araya gelmiş burada. Çok zevkli bir yarış olacak. Sıralama altı, yedi, bir, üç ve dört şeklinde oldu. Tuttuğum safkan altı numara bu arada. Hani bir atı tek geçecek olsaydık altı numarayı tek geçerdim diye onu da söyleyebilirim ama kalabalık geçeceğiz tabii ki. altı, yedi, bir, üç, dört sıralamamız. dokuzuncu koşu. Bankomuz burada ikinci altılar için üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz çim şart üç bir yarış. yedi numara Fast Variant Halis Karataş'la Banko. Sevdiği pist ve mesafede yedi numara Banko uygun rakipler yanında. Son koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim on iki start alıyor. Favorim iki numara Footloose Mehmet Salih Çelik'le, rakibi sekiz numara Agresif'den Sakın Sözen, dört numara Lost Treasure Özcan Yıldırım önceliklerimiz. Onun dışında dokuz numaralı Chaulet burada Ali Kaçmaz ve on numaralı Rosalian Halis Karataş'la diğer şans verdiğimiz isimler. Son koşu da biraz sürprize açık. Sıralama iki, sekiz, dört öncelik, dokuz ve on yeri olanlara diğer önerilerimiz. Evet, bu şekilde on koşuyu kısaca özetledik. Tabii ki son karar size ait. Bizlerin fikirleriyle aynı değilseniz değişikliklerinizi yaparsınız. Eğer tahminlerimizi yazamadıysanız web sitemiz HorseTurk üzerinden tüm şablonlara her zaman olduğu gibi ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese bol şans dilerim.